Kaç kilo çıkıyorsun? Sağ ve sol.
Şu an bir tondan öncesine hazırlık yapıyoruz.
Tamam.
Dengeleyip bir tona çıkacağız.
Tamam. Hadi.
iki yüz elli offset var. Şu an bir G'deyim.
Kaç? Orası kaç? Tamam. Sol azıcık kaldır.
Yapısal imalat mühendisleri Akıncı'nın gövdesine karşı temkinli yaklaşmak istese de Selçuk Bayraktar şansını sonuna kadar zorlamak istiyor.
Otursun kanat <laughs> yerine. Hadi çek. İlk defa deforme oluyor bu. Tamam mı? Kırılması gereken yerler var içinde. Bu şekli alabilmesi için. Oraların kırılması lazım. Onlar kopacak yoksa kanat esneyemez ki. Parçalar olabilir. Uçağa tabii ki. iki yüz kilo hadi.
dokuz yüz yetmiş, dokuz yüz seksen, dokuz yüz doksan. Devam bir ton. bin iki yüz göreceğim. Devam.
Devam.
bin on, bin yirmi, bin otuz,
Yaşar devam.
bin kırk, bin yetmiş, devam. Devam bin seksen.
Devam. Hadi hızlı. Kaç. O. Güzel. Bayraktar Akıncı prototip birin güvenli bir şekilde, emniyetli bir şekilde havada maruz kalabileceği en zorlu koşulu bile dayanabileceğinin kanıtı şu an. E, tabii havacılık tarihimiz açısından da tabii bir tarafı var. Dünyada bu sınıfta uçak yapan birkaç ülke var sadece. E, Türkiye'de onun arasına şu anda girmeye hazırlanıyor. Bu testi de geçtikten sonra bizim için e, emniyetle uçabileceğine dair bir adeta bir belge olduğundan, bir kanıt olduğundan arkadaşları da ben sizden uzun da tebrik etmek istiyorum. Gece gündüz çalışıldı ama buna değdi Allah'a şükür. Tebrikler arkadaşlar.
Yapısal imalat mühendisleri artık rahat bir nefes alabilir. Bugünden sonra Akıncı'nın gövdesi elektronik ve mekanik montaj için diğer ekiplere teslim edilecek.
Bugün hangi gün? iki Ağustos mu? üç Ağustos Cumartesi. dört Ağustos. dört Ağustos Cumartesi. Pazar. Pazar gece bir. Uçak dört G'de yüklü. Ee, biz onu bekliyoruz. Birazdan indireceğiz. Gevşeteceğiz. Bağını çözeceğiz yani.